Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kıymetli arkadaşlar, dün yapmış olduğumuz iki kuponun ikisi de geldi. Yalnız şöyle bir kaç yorum aldım. Bu da biraz benim canımı sıktı arkadaşlar. Maçlardan yana sıkıntı yok. 3 gündür vermiş olduğum 3 kuponda hani futbol maçlarında geldi. Fakat NBA'de yapmış olduğum yorumların haricinde banko 2 maç söylüyorum. Haricinde diğer maçları yorumluyorum. Tabii kimse müneccim değil arkadaşlar. Yani bunun sonunda maçı kaybetmek de var, kazanmak da var. Fakat benim söylemiş olduğum banko maçlar genelde geliyor, görüyorsunuz. Bu yüzden birkaç tane böyle olumsuz yorumlar aldım. Tabii bunlar benim yolumdan hiçbir şekilde döndüremez. Ben bilgilerimi elimden geldiği kadar sizlere aktarmaya devam edeceğim. Bu yüzden videoyu izlerken lütfen, lütfen rica ediyorum. Sonuna kadar izleyin. Başından sonundan gördüğünüzde yorum yapıyorsunuz. Ne söylediğim de anlaşılmıyor. Bu yüzden videonun ortalarında iki tane banko maçı söylüyorum. Daha sonra sonunda da kalan eğer 2 maç var, 3 maç, 5 maç, 4 maç varsa elimden geldiği kadar analizlerle, istatistiklerle, araştırmalar sonucunda sizlere bunları ulaştırıyorum. Evet, gelelim bu geceki maçlara. Bu gece maçlara baktım, araştırdım. Phoenix Los Angeles Clippers ve Memphis Detroit maçları hakkında ciddi kupon, yani banko kuponumuzu bu iki maç üzerinden yapacağım. Öncelik Memphis Detroit maçına bakalım. Memphis arkadaşlar gerçekten aldı başını gidiyor. Son maçlarda nasıl bir istatistik koyduysa 7'de 7 önüne gelene yenip geçiyor, öyle söyleyeyim. Son maçta Cleveland Cavaliers'ı rahat geçti. Cleveland gibi sağlam defansı olan bir takıma 110 sayı attı. Brooklyn Nets'i, hani benim beklentim dürüst olmak gerekirse Brooklyn Nets'i yeneceğiydi ama Brooklyn Nets'i kendi evinde yendi. Detroit'e gelelim. Detroit'te bazen espriler, <laughs> şakalar yapıyor. Milwaukee Bucks'ı yendi. Döndü. Charlotte'dan 140 sayı yedi. Toparlamak gerekirse kıymetli dostlarım, ben Memphis'in bugün çok çok rahat 200 yani daha doğrusu toplam sayının 210'u geçeceğini düşünüyorum ama Memphis'in de rahatlıkla 114 sayı Detroit'e atacağını düşünüyorum. Bu yüzden Memphis Detroit maçı için de Memphis rahatlıkla 114 sayı Detroit'e atar. Gelelim Phoenix Los Angeles Clippers maçına. Los Angeles Clippers'ta İvmeleri böyle çok değişik durumda. Yeniyor, yeniliyor. Yani bir ivme tutturamadı. Karşısında ligin en iyilerinden Phoenix Suns var. Phoenix Suns'ın da eksikleri yok. Los Angeles Clippers'ın da biliyorsunuz en iyi oyuncusu şu anda hala kadroda değil. Minnesota'ya karşı Los Angeles Clippers yenildi. Minnesota Timberwolves'a yenildi. Brooklyn Nets'i yendi. Toronto'yu yendi. Boston'ı yendi. Yani, pardon, Toronto'ya yenildi. Boston'ı yendi. Toronto'ya yenilmesi de zaten gayet normal. Toronto şu an gerçekten çok iyi bir form grafiği yakaladı. Benim bu maçta yorumum Phoenix'in handikapı gerçekten yani düşük. Bu yüzden ben Phoenix'e sayı oynayacağım. Yani Phoenix'in atacağı sayı hakkında biraz araştırmalar yaptım. Phoenix'in ortalama 115-120 arası bir sayı atacağını düşünüyorum. Bu yüzden bugün iki tane banko olarak görmüş olduğum kupona ekleyeceğim maçların sonuçları bu şekilde olacak. Bakalım şöyle. Memphis Detroit ev sahibi 114 sayı atar. Phoenix Los Angeles Clippers ev sahibi 114 sayı atar. Herhangi bir şekilde olumsuzluk olmaz. Ciddi anlamda böyle saçma sapan bir şey olmazsa bu iki maçı geleceğini, yani bu iki maça vermiş olduğumuz handikaplara vermiş olduğumuz oranların geleceğini düşünüyorum. Gelelim New Orleans Golden State maçına. New Orleans baktığımızda dediğim gibi son 3 maçın yenilmiş. Yani ortalama 113 sayı, 110 bandı, yani 106-107 sayı atan bir takım ortalama. Karşısında da ligin en iyi şutörüne sahip takım var. Ama dün o şutör ne yaptı? 13-14 sayı attı. Üçkağıtçı sanki hani bu maça alt, zaten alt demiştik Dallas Golden State maçı için. Hani bu kadar alt olacağını düşünmüyordum. Yani ben bu yüzden dünkü maçı da bakarak Dallas'ın karşısında ciddi hezimete uğradı. Normal şartlarda Golden State 2, yani yarı bitmeden 70 sayı atan, 65 sayı atan bir takım. Dün gerçekten 4 periyotta saçma sapan bir sonuca vardı ve 82 sayı attı. Bugün ben bunun acısını çıkaracağını düşünüyorum. Şahsi fikrim. Yani şöyle bir baktığımız zaman New Orleans Golden State kaleminde bir takım değil. Bu yüzden buna maç sonu 2 de verebilirsiniz. Haricinde bir ihtimal daha verelim. Bu maçın 210 barajını aşacağını düşünüyorum arkadaşlar. Genelde yorumlarda işte aşılmayacağı hakkında söyleniyor ama bu tip maçlar emin olun ortalama aynı oranda böyle karşılıklı barem verilince, oranlar böyle yakın olunca genelde maçlar üst oluyor. Bu da benden size bir ek bir bilgi olsun.
New York Boston maçı. New York, ah New York. Ya bu New York çok enteresan bir takım. Gidiyor saçma sapan takımlara yeniliyor. Dönüyor geliyor Toronto'ya işte kafa tutuyor. Son atıyorum periyot olmasa yani ciddi anlamda yenebilecek duruma geliyor. Indiana Pacers'ı yeniyor. Boston'da bu aralar arkadaşlar ciddi sıkıntılar var. Yani bu maça da ben fazla gerçekçi olmak gerekirse fazla bakmadım ama benim tahminim bu maçın da 210, yani daha doğrusu 204.5, bu maç 204.5'u geçeceğini düşünüyorum. Yani bunlar arkadaşlar dediğim gibi özellikle New York Boston maçına sadece yorum yapıyorum. Yani oynamanızı tavsiye etmem. Çünkü bu maçın ne olacağı belli değil. Ama diğer maçlara bakıldığı zaman size yani oynamanızı tavsiye ederim. New Orleans Golden State maçı da dediğim gibi oynanabilecek bir maç. Ama Boston New Orleans maçı, Boston maçı biraz bence sıkıntılı arkadaşlar. Toparlamak gerekirse bu üç maç içinden ikisini seçip de oynayabilirsiniz. Benim ilk dediğim gibi Memphis, Detroit, Phoenix, Los Angeles Clippers maçını da oynayabilirsiniz. New Orleans Golden State maçı biraz daha benim oranım yüksek gelsin diyorsanız riske atıp bu üç maçı da oynayabilirsiniz. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. İyi akşamlar diyorum. İnşallah sabah kalktığınızda yeşil yeşil ekranlarla uyanırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.